Ecevit bak sık sık geleceksin tamam mı oğlum?
Bak nasıl sattı seni.
Vallahi farkındayım, sattın hemen.
Sen her gün görüyorum. Ben bu çocuğu göremiyorum. Söz değil mi geleceksin?
Tamam hadi çıkın yukarı, beklemeyin. Geleceğim yarın.
Hadi.
İyi geceler.
Hadi güle güle.
Yapacaksın.
Neyi?
Ben senin düşündüğünü bilmiyor muyum? Alacaksın intikamını, hepsini atacaksın hapse.
Öyle mi?
Öyle. Ben sana inanıyorum.
Büyüyünce ne olacağım demiş miydim sana?
Avukat.
Kötülük yapanları yakalayacağım, hapse atacağım.
Polis ol o zaman.
Olmaz. Güzel takım giymiyor polisler. Bir sürü takım olacak. Pahalı.
Pahalı olmasa da olur.
Olmaz. En güzelinden olacak. Hem arabam da olacak, jip. Evim de olacak, teraslı.
Ben de geleceğim mi?
Deli misin kızım? Tabii geleceksin. İçini nasıl istiyorsan öyle yapacaksın. Bir bakmışsın işten eve geliyorum, sen kapıyı açıyorsun.
Yemek mi yapmışım sana?
Tabii güzel yemekler, mumlu masalar hepsini alacağım sana. Çünkü çok param olacak. Herkes gelecek, herkese iyi edeceğim. Aa! Olmayacak değil mi hiçbiri?
Deme öyle.
Ya baksana şu halime. Komşuların eskisiyle geziniyorum. Nasıl olacak o dediklerim?
Hepsi olacak.
Nereden biliyorsun?
İnanıyorum ben sana. Fark etmez ki. Ne olursa olsun ben hep sana inanacağım.
Söz mü?
Söz.
Ne yapayım? Söz verdim. Neyse ben gideyim artık.
Ben bırakayım, Bilal canımı okur sonra.
Çocuk olmakla başlar inanmak. Bir çocuk birine güvendi mi, ne yapsa değiştiremez onu.